Yel bayrakların hızıdır. Yiğitlerin sonsuzluk ekmeğidir, tuzudur.
on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde siyasilerden ve sivil toplum kuruluşlarından mesajlar geliyor. İşte o mesajlar. Hatay Valisi Ercan Topaca. Çanakkale Zaferi tarih boyunca bağımsızlık, hürriyet ve vatan sevgisi uğruna savaşmaktan çekinmeyen Türk milletinin sarsılmaz birlik ve beraberliğinin en güçlü nişanesi, tarihten silinmek istenen bir milletin bütün imkansızlıklara rağmen vatanını korumak için verdiği milli mücadelenin destanıdır. Bugün huzur ve güven içerisinde yaşadığımız bu topraklarda bizlere düşen görev, her türlü hile ve tuzağa rağmen kardeşçe bir ve beraber yaşama arzumuzu, vatanımızı ve bağımsızlığımızı yüz yıl önceki aynı kararlı iradeyle korumaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümünde gösterdikleri eşsiz mücadelenin bilinciyle başta Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal eden tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş. Sömürgeci ve işgalci zihniyetlere karşı bu kutsal toprakları, şerefli milletini ve manevi tüm değerlerini korumak için bundan tam yüz bir yıl önce istiklal ve istikbal uğruna gözünü kırpmadan savaşan aziz ecdadımızın verdiği şanlı mücadele ile bugünlere kadar geldik. Bu şanlı zaferin kazanımlarını yücelterek koruyacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Yüksek maneviyatın, kararlılığın ve inanmışlığın örneği olan Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümünü tüm kalbimle kutlarken, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizin mukaddes hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya. Milletimizin karşısına çıkan zorlukları aşma hususunda güçlü iradesinin simgesi olan Çanakkale Destanı, çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkmayı hedefleyen Türkiye Cumhuriyeti'nin en güçlü ilham kaynağı olmuştur. Bu vatanı Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda bizlere vatan kılmak için canlarını feda eden şehitlerimize borçlu olduğumuzu asla unutmayacağız. Bu nedenle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal eden kahramanlarımızı ve vatanını canından aziz bilen tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Mehmet Güzelmansur. iki yüz elli bin şehit verdiğimiz Çanakkale'de her yaşta insanımız gönüllü olarak savaşmış, kadınlar cephedekiler için çorap örmüş, kurşun imalatında dahi çalışmışlardır. Kısaca vatanın her bir ferdi kendisine yönelen bu vahşi akına el birliğiyle dur demesini bilmiştir. Övgülerin en güzeline yaraşan Çanakkale şehitleri katiyen unutulmayacak, Türk milletinin kalbinde bengi yaşayacaklardır. Ruhları şad olsun.
Kırıkhan Belediye Başkanı Ayhan Yavuz. Çanakkale Zaferi Türk milletinin gurur duyduğu, bağımsızlığını ve topraklarını korumak için yaptığı tarihte var olma savaşıdır. Çanakkale Savaşı geçmiş tarihimizin en acı ve hüzünlü zaferidir. Yoksulluk içinde can çekişen bir milletin dönemin en güçlü devletlerine ve silahlarına tek vücut halinde direnişinin gerçek bir destanıdır. Bu destanın her satırında yaşanan bir insanlık onuru vardır. Bu onur ve gurur düşmana sadece silahla yapılan savaşı değil, verdiği insanlık dersi örnekleriyle de baş eğdiren aziz Mehmetçiklerimize aittir. Bu büyük tarihi zaferi bizlere kazandıran başta Mustafa Kemal Atatürk ve diğer bütün komutanlarımızı, kahraman Mehmetçiklerimizi bir kez daha saygı, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun. Atatürkçü Düşünce Derneği Hatay Şubesi. Yurdumuzu işgal eden emperyalist güçlere karşı ulusumuzun eşsiz bir mücadele ile vermiş olduğu var olma savaşı ve bu savaş sonrasında kazandığımız zaferin yüz birinci yıl dönümünde Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi rahmetle anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Türk Sağlık Sen Hatay Şubesi. Çanakkale'de verilen destansı varoluş mücadelesi tarihin akışına yön vermiş ve bir millet yeniden tarih sahnesine çıkmıştır. Vatan toprağının dört bir yanından gelerek Çanakkale'de işgal kuvvetlerine geçiş vermeyen kahramanlarımız, bizim bugün millet olarak sahip olduğumuz birlik ve beraberliğin özünü bütün dünyaya en iyi şekilde göstermiştir. Bugün bizlere düşen görev Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle ayrım yapılmadan memleket sevdalılarının omuz omuza binlerce düşman askerine karşı elinde hiçbir silahı olmadan yüreğiyle, inancıyla, canını vermekten çekinmeyen şehitlerimizin kanlarıyla sulanan ve bizlere emanet edilen bu kutsal toprakları aynı şuurla sahip çıkarak korumak ve bizden sonraki nesillere daha güvenli bir şekilde devam ettirmektir. Muharip Gaziler Derneği Hatay Şubesi. Hürriyet ve istiklali yaşam tarzı olarak bilip bu değerler uğruna canlarını seve seve feda eden Türk milleti bu yönüyle dünyadaki müstesna yerini her zaman korumuş ve esaret altında olanlara da ışık tutmuştur. Ülkesi ve milleti uğruna gözünü kırpmadan giden, bayrak gönderden inmesin diye kendini siper eden tüm şehitlerimiz ve bugün içimize sinerek aldığımız her nefesi borçlu olduğu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Hatay Turizm Derneği Başkanı Sabahattin Nacioğlu. Bu mukaddes yurt topraklarının korunması için kahramanca savaşan, vatanımızı kanıyla, canıyla müdafaa eden şehitlerimizi ebediyen şükranla hatırlamak, şehitlerimizin emaneti olan ülkemizi korumak, ay yıldızlı bayrağımızın göklerde dalgalanması için birlik, beraberlik ve bütünlük içinde verilen mücadeleyi millet olarak idrak etmek temel görevimizdir. Tarihimizi altın harflerle yazılan bu büyük destan ve eşsiz zaferleri yaşatan atalarımızı, gazilerimizi şükranla, rahmetle anıyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Defne İlçe Yönetim Kurulu adına Başkan Mehmet Gönenç. Bugün özgürlüğümüzü, geleceğimizi, onurumuzu, hayallerimizi ve hayatlarımızı yok etmek isteyen emperyalist ve işgalci güçlere karşı kazanılan Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümünü ve daha onurlu bir yaşam için canlarını feda eden şehit ve gazilerimizin Şehitler Günü'nü yad etme günüdür. on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini anma ve Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümü nedeniyle kutsal vatan topraklarını canları pahasına savunarak bu büyük zaferi milletimize armağan eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. HATODER Başkanı Burhan Kerimoğlu. Maddi imkansızlıklar içerisinde her alanda mücadele veren Türk milleti, çağının en güçlü devletlerine ve silahlarına karşı topyekün direnişi ortaya koyarak gerçek bir bağımsızlık destanı, insanlık onuru ve şerefi ortaya koymuştur. Dünya tarihine altın harflerle kazınan ve Çanakkale'de üstün başarılar elde eden aziz şehitlerimizi bir kez daha minnet ve şükranla anarken ruhları şad ve mekanları cennet olsun diyorum.
Gök uyur ya buralarda, gök uyanır ya, yaşamanın gözüdür.